Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün makyaj çantası. Ben içindeki şeyleri tanıtacağım. Dün ben uyuduğum için saat on bire kadar falan uyumuştum gece. Çünkü sabah yani öğlen uyumuştum tekrardan. İçinde tırnaklarım var. Dökülmüş olabilir çantaya. Şöyle koyalım. Bir sayarım on tane olması lazım. Pipetten tırnaklar, şöyle bir kızım var. Burada da makyaj malzemeleri falan var. Ben bunu çirkinleştirmiştim. Gözaltı morarıklıklar yapmıştım. Ama şimdi yapmasın ya. Ya da yapayım, sizlerle birlikte yapacağım. İlk önce size şöyle tanıtayım. Şu şöyle kızım var. Aa, bakın tırnaklar dökülmüş şurada açık tırnaklar. Şu, şu kızım. Bunlar da makyaj malzemeleri. Kimdir? Bu sanırım fondöten. Bu ım, hani şöyle ım, şey miydi ya, hani böyle çizgileri belirginleştirir mesela. Tam adını bilmiyorum da. Ruju var şöyle. Bu kapanmış hali, bu açık hali. Allığı var şöyle. Bura ım, ayna. Bura allık. Şöyle fırçası. Dudak maskesi diye bir şey var mı arkadaşlar? Ben bunu şu ruju sürdükten sonra şu kızın dudağına koysam nasıl olur diye baktım da ama şunun tipine bak, çok büyük oluyor. O yüzden ben bunu dudak maskesi yaptım. Belki yoktur ama ben uydurdum işte. Gözaltı kapatıcısı. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle far, maske, bir de göz, göze koymak için kiviler. Arkadaşlar şimdi zaten yapayım ya. Ben bunu bir kötüleştireyim. Şu defterimden bir sayfa koparsam yeter. Zaten çok sayfası var. Yani bir sayfa koparttım. Bir dakika. Ama takma tırnaklarımı bir sayayım bakalım. Ee, şey on tane mi? Gelin.
Şimdi maviden ve mordan beş tane olması lazım. iki, dört, beş, bir, iki, üç, dört. Tamam. Tam, tam, tam on tane. Tekrardan koyalım. Arkadaşlar biz babamla yapabilirsek hani şöyle squishy defter gibi bir şeyler oluyor ya. Ondan yapmaya çalışacağız bugün. Şuradan bandı var arkadaşlar. Bakın. Şimdi bunu mesela göz altlarını morartmak için mor kalem lazım. Ben salondan bir alıp geleyim arkadaşlar. Videoyu durdururum, durdururdum da. Ama tabletimde video durdurma olmadığı için durduramıyorum. O yüzden e, açık duracak. Ve ben hemen mor kalemi alıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi ilk önce göz bant, bant da almam lazım. Geldim arkadaşlar. Şimdi şöyle mor kalemimi aldım. Şimdi göz altı için iki tane. Şöyle çizdim arkadaşlar. Mor renginde. Bu sandalyede hep buraya kayıp duruyor. Arkadaşlar yatağımın uyumsuzluğuna bakar mısınız? Yani tamam şurada e, mini mouse'lu çarşaf görüyor musunuz? Şurada mini mouse'lu yastık var. Mini mouse'lu şeyim de vardı benim. E, neydi adı? Şunu da aldım bu arada, bakın yapabilirim falan arkadaşlar. Mini mouse'lu e, yorganım da vardı. Ama o artık çok eskidiği için çöpe gitti. Ama hiç kahverengiyle şimdi pembeler uydu mu ya?
Şöyle arkadaşlar çift taraflı bant yaptım iyice. Bu şekilde. Şimdi bunun göz, bunun göz altına yapıştırıyorum bir tane. Şimdi bir tane daha yapacağım. Yaptım. Şimdi şunları keselim. O çıktı. Elimi çekerken elimle birlikte geldi. Şimdi şu mor gözaltı şeyini şeylerini keselim. Şöyle arkadaşlar böyle kestim. Şimdi kağıttan iyice ayıralım bunları. Arkadaşlar ben böyle yapıyorum ki bunun bakımını yapması daha eğlenceli oluyor. Şöyle birisini kestim. Yapıştırdım. Öbürünü de keselim. Az önce kestiğim çift taraflı bandın üstüne yapıştırdım. Haberiniz olsun. Şöyle gördüğünüz gibi yapıştırdım. Işığı mı açsam ya? Çünkü odamda odam pembe ya, pembe ışıklar var birazcık. O yüzden renkler pek görünmüyor. Neyse sonra açarım belki. Şimdi şöyle buna al. Kafamı çarptım ya. Hadi işte saç yapalım ben bunu. Oturdum. Ben niye kesmeden önce bu saçı boyamadım ya siyah renge? Hata yaptım. Neyse yapacak bir şey yok artık. Ya da boyamayayım ya. Zaten yani bir yarışmada falan değiliz arkadaşlar. Yani beyaz da kal. Beyaz kalsa olur.
Arkadaşlar ben bunu söyledim mi? Babamla babam bugün eve gelsin. Böyle squishy gibi defterler oluyor. Onlardan yapacağız. Yapabilirsek. Söyleyip söylemediğimden emin olmak istedim de yine söyleyeyim dedim. Söylemediysem. Yani söylemediysem söyleyeyim dedim. Şöyle bu da saçı böyle arkadaşlar. Ama kaşı, kaşını uzatacaktım ya ben seni ya. Ne oluyor? Tavandan sesler geldi. Neyse bu kadar yeter ya. Ha, şimdi bunu yapalım arkadaşlar. Şu makasla bunun saçlarını keseceğim. Tamam, şu kalan kesemediğim yerleri de çıkarttım. Arkadaşlar bunun şimdi şu kesilmiş parçaları yere dökülmesin. Kağıdın içine koymaya çalıştım ama olmadı. Arkadaşlar squishy defteri yaparsak, yapabilirsek babamla size göstereceğim. İkinci videosunu çekeceğim. Tamam. Kesilmiş parçaları topladık. Şimdi buna güzel bir maske yapmamız lazım. Göz altına morarıkları falan iyi gelir. Şimdi ilk önce gözüne şöyle bir maskeyi koyalım. Ondan sonra gözüne kivileri koyalım. Şu, ay.
Dudak şey nerede? Benim dudak maskesi yaptığım şey. Ben de bunları annemle yaptım. Aa, tam size gösterecekken bozdum. Yavaşça kaldı ve arkadaşlar böyle oldu. Şimdi birazcık bekleyelim. Onu çıkartalım. Göz altındaki moralıklar, moralıklar gitmiş. Moralıklar, mora, mora birden diyemedim ya. Bazen diyemiyorum. Şimdi kullandığımız malzemeleri ayıralım. Kafam karışmasın. Şöyle maskeleri kullandık. Ayırdım. Şimdi gözaltı yok. Fondötenimizi sürelim ilk önce. Şimdi dağıtalım. Tamam. Fondöteni de sürdüm. Şimdi şu çizgileri belirginleştirelim. Evet, tamam. Şimdi allık sürelim. Aa, yok olamaz. Şimdi biraz pembiş allık sürelim. Tamam. Şimdi rujumuzu sürelim. Şöyle açalım, bandıralım. Tamam. Şimdi onu hem far hem de allık fırçası olarak kullanıyorum. Toprak.
Kapıyı mı tıklatıyorsun?
Evet, geleyim mi?
Gel.
Geleyim mi?
Gel gel. Gözaltı kapatıcımızı da sürelim. Bunu unuttuk.
Ne videosu çekiyorsun?
Buna şey yapıyorum.
Ben de seni izleyeyim.
Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilmiyorum dedim. Arkadaşlar şu kaşlarımı biraz daha güzel yapmak istiyorum. Şimdi kurşun kalemimizi alalım. Tamam, şöyle yaptım arkadaşlar kaşını.
Boyadın mı?
Biraz şöyle. Şimdi e, bitti arkadaşlar. Şimdi bunları yerlerine koyalım. Ama size tırnaklarını takarken de göstereceğim. Atma. Ama pipet atıyor arkadaşlar.
Suya bakacaktım.
Atma. Odamı kirletme. Şöyle arkadaşlar makyaj malzemelerini koyuyorum.
Şunu koyayım be.
Ne?
İçine koyayım be.
Hayır, onu koyacağım daha. Şimdi makyaj malzemelerini toparladım. Şimdi arkadaşlar takma tırnak, tırnakları göstereyim size. Arkadaşlar tırnakları takar mısın?
Takma mı?
Evet.
Kayım ya. Bana taktı çok sırası.
Evet, olmuyor, çıkıyor. Birisi takıyorum arkadaşlar. Öbür çıkıyor. Birisi takıyorum, öbürü çıkıyor. Çok rahat takması lazım.
Ay. <laughs> Bu yaktığım anda çıktı.
Hı hı. Hmm. Aferin, sıralamayı da öğrenmişsin.
Mavi bitecek.
Mavi, mor, mavi. Nasıl yani?
Yani e, e, mavi üç tane olacak. Mor, e, mor iki tane.
İki tane. Evet.
Soya mor üç tane, mavi iki tane.
Hı hı.
Oo.
Ne oldu?
Kopa para değil.
Kopandı.
Tırnağım.
Hmm.
Yanlışlıkla ya. Ay ben düzelteyim. Şimdi mavi de siyah.
Hı hı.
Ay ah. Düzelt. Şimdi mordan başlayacağım.
Arkadaşlar bakın. Yani biz çocuk takma tırnağı almıştık.
Bakayım.
Onlardan biraz sağlam bunlar.
Bir bakayım.
Sadece biz
Yanlış olmuş.
bak mavi mor mavi. Aa! Ay şu yanlış olmuştur.
<laughs>
Ben niye bunu çıkarttım bu moru?
Çıkarttın mı?
Evet yanlışlıkla bunu çıkarttım.
Ya senin yüzünden ben yaptım sandım.
Nasıl yani?
Sen boy çıkartmışsın.
Mor çıkart. <laughs> Aferin, yanlış fark ettim. Ben bile fark etmedim arkadaşlar.
Oradan başlıyor. Gidiş. Kısa gelmedi be. <laughs>
<laughs> Bu ne ya? Dur, şurada yedek morlarım vardı.
Belki de kısa gelmemişti karşıya. Bunu aldım diye. Belki de kısa gelmemişti karşıya.
Ne aldım? Neyi aldım? Toprak. Tamam.
Değil mi?
Tamam.
Hadi gel öbür para. Ay! Boyu takıyordum.
<laughs>
Çakılıt, çak yiğit. Oh. İlacı doyayım.
Ay.
Çaklıt, çaklit.
Çıktı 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 çıktı.
Hadi.
Ah.
Al, al bak.
Cadı tırnakları gibi arkadaşlar.
Ne canı tırnak.
Cadı tırnakları uzun olur ya. Ama çok güzel.
Daha üç tane yaptım.
Üç tane.
Ya kaleme attım.
Bence sekiz tane yaptım. Bu parmak. Bence sekiz tane yaptım bu parmaklarını da toplarsak.
O parmaklarımızı sayarsak sekiz, bunu sayarsak sekiz, o saymazsak üç.
Şu an dördüncü. Ne?
Dördüncü, beşinci. Sen niye arkadaş şeye baksana.
Bir şey olmaz.
Heh, taktım.
Arkadaşlar ve böyle.
Şu da yedek olsun. Şunlar.
Arkadaşlar cadı tırnakları gibi. Cadı tırnakları.
Ay yedek buldum sana.
Sana yedek buldum.
Bunları pipetten yaptım arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar pipeti biraz uzun şekilde kestim bunları boyutunda. Ondan sonra şöyle üste doğru bir çizik attım. Ondan sonra zaten parmaklara geçiyor arkadaşlar. Ay cadı tırnağı oldu. Çok güzel ama ben takma tırnak çok seviyorum.
Yedek ay. Ay sana yedek buldum.
Hmm. Şöyle arkadaşlar yazı yazmaya çalışacağım.
Kim ister? Şuradaydı arkadaşlar.
Aa, ee, neyse çıkartacağım. Bunları sonra yaparım.
Ben de şunu takayım bir tanesini.
Tamam.
Elime. Tamam. Acaba yasaydı duracak.
Şimdi koyalım arkadaşlar.
Takar mısın?
Bir dakika, iki, üç, beş, sekiz, dokuz, on.
Yok ya, takmana gerek yok.
Tamam, eksik değil.
Yahu.
Ne oldu?
Tak bence.
Ne?
Ya da tak bana tak.
Bu ne ya?
Bana takar mısın?
Dur.
Aa, ben yanına şunu takacağım.
Şöyle.
Şunu ayıracağım.
Bunları küçük küçük koyalım.
Bunu tak.
Ne?
Bunu takacağım.
Burada videom bitti. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Güzel oldu.